on dokuz yıl önce o gün anne olduğum gündü. Mutluydum, paniktim, şaşkındım. Ne kutsadıkları gibi özel hissediyordum kendimi. Ne kusursuz ne mükemmel. Artık anneydim işte. on dokuz yıl sonra aynı gün anne olmanın ne demek olduğunu sil baştan öğrendim. Öğrettiler. Ve ben o gün kendi kendime bir söz verdim. Kızımın canavarı her kimse, kızımın kanı kimlerin elindeyse, hepsine tek tek anne olmak ne demekmiş göstereceğim diye söz verdim.
Tuttunuz mu sözünüzü Bahar Hanım?
Bilmem. Onlara sorun, tutmuş muyum? Sen dalga mı geçiyorsun bizimle, ruh hastası? Hasta kızım bu adam.
Sen bir gelsene benimle.
Hasta.
Ela, cevabını bekliyorum.
Tamam gel sen benimle.
Hasta. Adam almış eline yüzüğü dalga geçiyor. Evlenecekmiş kızımla, duydun mu? Sandalyeyle kafasına vurduğu kızımla evlenecekmiş. Kemiklerini kırdığı kızımla evlenecekmiş. Kapımıza kadar geldi ya. Gözümüzün içine baka baka dalga geçer gibi evlenme teklif etti. O ruh hastası utanmadan kızıma evlenme teklif etti.
Siz yani ciddisiniz ha? Yani ciddi ciddi kızımla evlenmek istiyorsunuz.
Evet, gayet ciddiyim.
Ailenizin onayı var mı?
Umur Bey, ben reşitim.
Timur. Timur Bey benim adım.
Hayır, seremoni mi istiyorsunuz anlamıyorum. Çiçek, çikolata falan. Hayır, karınızın bana saldırmayacağını bilsem annem babamı da alırım ama... Aa, gerçi babamın durumlar malum.
Bakın bu konular böyle sokak ortasında alelade konuşulacak konular değil. Hele bizim gibi anormal durumda olanlar için hiç değil. En iyisi biz yarın erkek erkeğe bir konuşalım sizinle, olur mu?
Olur. O zaman yarın şirkete bekliyorum. Yolu biliyorsunuz.
Timur Bey.
Şımarık.
Abimle konuştular, gitti psikopat. Ben ne konuştuklarını öğrenirim yani, bu evlenme teklifi...
Evlilik teklifi değil. Hesap, kitap, plan bu. Ben büyük hata yaptım. O gün o kadının kapısına gittim. Kendi ayağımla çaresizliğimi ilan ettim. Elim kolum bağlı diye ilan ettim. Yeni taktiklerini ellerimle verdim onlara. Evlen benimle Ela. Emir veriyor bir de. Emir. Adam emrediyor. Çünkü derdi aşk değil, derdi saklanmak. Onca zaman annesinin arkasına saklandı, şimdi kızımın arkasına saklanacak. Bu sefer kızımın duygularını siper alacak. Ama o kadar da değil. Kızım bu evlilik teklifini ciddiye alacak kadar hasta değil. İyileşiyor o adamdan. İyileşiyor. Kör değil benim kızım. Bu rezil evlenme teklifinin altındaki kötü niyeti göremeyecek kadar kör değil.
Anne bir dinler misin? Anne telefonum ne alaka? Durur musun bir lütfen?
Ben durdukça sen durmuyorsun kızım.
Anne zaten çok utanıyorum tamam. Ya bak çocukça bir şeydi, parmağıma takıp çıkartırken uyuyakalmışım. Anne, anne bak bu yaptığın çok saçma. İade edeceksen ben gider iade ederim. Çocuk muyum ben?
Değilsin. Bu yaptığın çocukça bile değil. Bu yaptığın aptallık. Acımasızca. Bana değil kendine. Sen kendine acımıyorsun Ela.
Anne tamam bir konuşalım lütfen. Anne bir konuşalım. Güvenmiyor musun bana?
Sen kendine güveniyor musun Ela? Bütün o okuduğun kitaplar, aldığın terapiler, içtiğin ilaçlardan sonra, bütün o iyileşme sürecinden sonra sen o adamın yüzüğünü parmağına takıp uyudun. Sen kendine güveniyor musun kızım? Ben de Ela. Artık ben de sana güvenmiyorum kızım.
Özür dilerim kızım. Anne. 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 Anne aç kapıyı. Anne ne yapıyorsun? Aç kapıyı anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.